Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün değişik değişik şeyler yapacağız. Ama bunu söyleyeyim. Bir videomuz yanlışlıkla kapandı ama neyse. Şimdi onunla odaklanmayacağız. Bugün değişik değişik şeyler yapacağız. Ve ödüller kazanacağız. Evet. Şimdi buna paramız var mı? Şunu oynayalım biraz. Evet. Gidiyoruz zaten. Altın, ilk önce altın, yemek altın, yemek altın, yemek altın, yemek. Tamam ama neyse şimdi bizim işimiz yok onunla. Şimdi bizim sadece burada biraz labirentte oynamamız lazım yani. O Good Fosil verdi ya. Bakalım ödül alıyor muyuz? Oo! Sadece üç tane bundan varmış. Oo. Evet, tamam. Şimdi gidiyoruz. Evet. Yeni bir asabi ejderha almışız. Tamam. Bir depoya gidelim bakalım. Asabi ejderha, gölgeli ejderha, yarısı ejderha, sevgi ejderha, kale ejderha. Bye bye.